Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim sizinle yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Tabii ki arkadaşlar hemen video durdurup hemen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Birkaç saniyeniz bile almayacak. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar,
Assalamu alaikum. Oh, bro.
bugün sizinle Ardahan Göle'de Millet Parkı'ndayız. Hem bazı insanlar Millet Bahçesi diyor. Yanımda ablam Fatma var.
Tabii efendim.
Fatma. Evet, evet arkadaşlar bugün çok kork, kork, belki, belki korkacağız, belki korkmayacağız. Burası arkadaşlar bu parktaki kafe. Burası terk edilmiş arkadaşlar. Esma'dan gidelim. Ve bu video çeken kişi de arkadaşımız Esma. Şimdi arkadaşlar azıcık korkuyor çünkü içinde fazla köpek var.
Az önce girdiğimizde çok kötü köpekler çıktı karşımıza.
Hadi başladık gidelim.
<laughs> Hadi gidelim.
Fatma gel. Abi çok korkuyor.
Hadi Fatma. Arkadaşlar bu arada çok korkunçtu.
Bakın arkadaşlar şartlamış.
Geldik.
Bakın.
Duvarların şeyi ta, yani tasarımı on numara, yani çok güzel.
Ya. Güzel ama şey ön arkası terk edilmiş.
Tabii efendim.
Şuralar hep tahtayla falan yapılmış.
Yine bu terk edilmiş.
Ateş ateş bile yakmışlar yani kafede.
Ya git.
Güzel bir yer aslında.
Burada kırıklı filan.
Bir dakika içeriye bakacağım.
Sonra bak, her zaman gideceğiz.
Bir dakika şurada köpekler var.
Gene tamam, aynen. Ayağımı atıyoruz zaten.
Arkadaşlar şuraya şöyle. Ay, ananı arkadaşlar her yer.
Hep cam kırıkları. Her bakın şimdi arkadaşlar bu iki katman. Ama
İçi çıkarmışlar.
hani kötü. Hani arkadaşlar camlar kırıklı bol. Fazla bol. Bakın arkadaşlar iki katman. Gidelim. Bu cam açma yeri.
Ne kadar komik.
Aa, yani yazık günah ya.
Ölen kalan belli değil. Bir abla gelmiş.
Bir de çok günah ya, yazık. Terk edilmez böyle burası.
Arkadaşlar bir dakika.
Bakın arkadaşlar camlar kırık filan. Dolmuş her yer kırık. Burası da galiba burası nasıl bilmiyorum. Ama galiba burası da burası galiba.
Arkadaşlar burada benle kuzenim geldiğimde yılan gördük iki tane.
Burası arkadaşlar da mangal falan yapıyorlar galiba.
Arkadaşlar buradan hızlı çıkmak istiyorum.
Esma yavaş Esma.
İçeri girebiliriz. Sakin içer gözüküyor.
Korkuyorum epey. Onu size söyleyeyim.
Bir dakika ben elime taş alacağım.
Korkuyoruz.
Şunu aldım. Tut.
Çocuklar çocuğuz abi, daha çocuk çocuk çocuk.
Ya çabuk olsaydı da ananı hmm, ananın elinden öperim.
Nerede?
Ses geldi sanki. Şuralarda bir yerlerde var mıdır acaba?
Bismillah. Arkadaşlar video durduralım. Dur Esma.
Arkadaşlar başladık videoya. Şimdi çok korkuyorum.
İnşallah Bismillah diyor.
İçeride bir az önce gördünüz.
Köpek var. Bismillah diyelim.
Ay arkadaşlar köpek var, ben giremem.
Esma gel, bir şey yapmıyor, gel. Hayır aslında daha iyi bir şey.
Boom. Gelsin.
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Esma. Gel Esma.
O köpek, o köpek oradaysa ben
Gel, bir şey yapmıyor, gel gel. Arkadaşımızı beslemiş, korkuyoruz. Lanet olmasın. <laughs>
Köpek bize bak. On numara. Şuradan içeriği göstereyim size.
Lan buraya geliyor.
Küçük bir içeriği göster.
Mutfak orası ya, mutfak.
E gel girek, tamam gel gel.
Aa.
Ben gelmiyorum. Gel.
Ha Fatma gelmiyor.
Gelir misin? Biraz cesaretli olalım. O sırada <laughs>
Neyse senden insanlıkla güvenmiyor.
bak şurada arkadaşlar artık ağzımı sıçacak da o yüzden korkuyorum.
Köpek var abi. Abi korkuyoruz yapıyor altı. Ay şöyle başlasın. Gel Esma gel. Hadi Esma.
İçeride de bir tane var, dışarıda da bir tane var. İkisi de güvenlik ağzı.
Ha bana ver, bana ver, bana ver kamerayı.
Tamam.
Buraya geliyor.
Ben çıkar goodbye.
Hayır hayır.
Ya kız da buraya geliyor ya.
Koş!
Arkadaşlar bu çok kötü oldu galiba. Neyse. Ee, ay içi size göstereyim az.
Yasin, film gibi bir şey çekelim.
Heh. Sonra.
Yasin bana ver.
Şurası arkadaşlar böyle.
Yasin.
Şöyle arkadaşlar. Burası işte benim tam olarak anlamadığım bir bölge. Burası ne Allah aşkına? Yıkılmış. Köpek de arkamızdan geliyor. Bu işte çeşme. Vesaire böyle. Yani arkadaşlar buraya tamir etseler çok güzel bir ya olur da müşteri hani insan fazla gelmez bence buraya. Fazla köpek. Zaten burası çöp çürük. Burada küçük bir yavru köpek görüyorsunuz. Ne yapıyorsun? Korktu bizden her zaman. Bu yani abi burası cennet gibi aslında. Burası çok güzel. İşte fena değil.
Dur dur.
Arkadaşlar yani güzel bir bölge. Baya.